Geçti Borun Pazarı, Sür Eşeği Niğde'ye. Bu işin üzerinde durma zamanı geçti. Fırsatı kaçırdın ama yeni bir fırsat kolla anlamındadır. Bu sözün hikayesi şöyle. Bor ilçesinin köylülerinden biri hazırlığını yapmış. Borun pazarına götüreceği meyve ve sebzeleri eşeğine yüklemiş. Sabah erkenden yola çıkmış. Yolda köylünün karnı acıkınca bir ağacın gölgesinde yemek molası vermiş. Eşeğin heybesinden azığını çıkarmış, yemeye başlamış. Karnı doyunca üzerine bir ağırlık çökmüş. Şurada biraz şekerleme, uykuyla uyanıklık arasında dinlenme yapayım, pazara nasıl olsa yetişirim demiş kendi kendine. Tembel köylü uzanır uzanmaz uyumaya başlamış. Öyle çok uyumuş ki vaktin nasıl geçtiğini anlayamamış. Aceleyle kalkmış. Borun yoluna düşmüş. Yolda köylerine dönen köylülerle karşılaşmış. Köylüler, "Nereye gidiyorsun bu vakitte?" diye sormuşlar. Köylü, "Borun pazarına gidiyorum, eşeğin üzerindeki yükü satmalıyım" diye cevap vermiş. Köylüler bu cevaba gülmeye başlamış. "Çok geç kalmışsın, biz pazarı yaptık dönüyoruz" demişler. Köylü şaşırmış, ne yapacağını bilememiş. Borun pazarına gitse, pazar dağılmış olacak, köyüne dönse karısının kızacağını düşünerek, "Şimdi ben ne yapacağım?" diye söylenmiş. Ertesi günde Niğde'de pazar olduğunu bilen köylüler, "Geçti Borun Pazarı, Sür Eşeği Niğde'ye" demişler.